Birinci cüzdeki Allah'ın sıfatları. Bakara Suresi 37. ayet. O, tövbeleri kabul eden, rahmeti kesintisiz olandır. Bakara Suresi 72. ayet. Allah, gizlediğiniz şeyleri ortaya çıkarandır. Bakara Suresi 74. ayet. Allah, yaptıklarınızdan habersiz değildir. Bakara Suresi 80. ayet. Allah, kesinlikle verdiği sözden dönmez. Bakara Suresi 95. ayet. Allah, zalimleri en iyi bilendir. Bakara Suresi 98. ayet. Allah, kafirlere düşmandır. Bakara Suresi 105. ayet. Allah, büyük lütuf sahibidir. Bakara Suresi 106. ayet. Allah, her şeye güç yetirendir. Bakara Suresi 115. ayet. Allah, yardımı çok kapsamlı olandır. Bakara Suresi 117. ayet. O, göklerin ve yerin bedisidir. Bir şeyi örnek almadan yaratan.